Evet arkadaşlar, bugün sizden altın renginde bir civata yapacağız. Şimdi bu civata için kullanacağımız komutlar Create Sketch, Center Diameter Circle, Extrude, Revolve, Thread ve Coil. Şimdi isterseniz tasarımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tasarımdayız. Öncelikle şurada yukarıdan Create Sketch'e tıklıyoruz ve alt tabanı seçiyoruz. Şurada ortadaki noktadan biz Center Diameter Circle atıyoruz yukarıdan. 12 milim olacak. Tamam, okey. Şimdi Finish Sketch'e tıklıyoruz. Su dairemizi seçip Extrude'a tıklıyoruz. E'ye şuradan. Şimdi bunu 8 milim yukarı kaldırıyoruz. Okey. Şimdi şuradan Coil'a tıklayıp alt tabanı seçiyoruz. Ve yine daireyi yaptığımız noktayı seçip 12 milimlik bir coil çiziyoruz. Şimdi şuradan 0.25 8 olsun. Tamam. Şimdi buradaki değerimiz de 0.6 olsun. Okey. Şimdi şurada Create'ten Mirror diye bir komutumuz var. Ona tıklıyoruz. Şurada yaptığımız coil'ı seçiyoruz. Hepsini seçmekten daha kolay olsun diye. Tamam. Şimdi şuradaki yan tabanı, sol tabanı seçiyoruz. Okey diyoruz. Şimdi buradan Create'ten Pattern'dan Circular Pattern, şuradaki yaptığımız coil ve mirror seçiyorum. Taban olarak da şurada gördüğünüz mavi çizgiyi seçiyorum. Şimdi şuraya 30 yazıyoruz. 30 tane yapacak bundan. Okey. Evet, şimdi Create Sketch'ten şuraya tabanı seçiyoruz. Şuradan daha düzgün yapabilmek için şuraya 6 milimlik bir line, şuraya da 8 milimlik bir 90 derece line çiziyorum.
Okey. Şimdi şuradan Create'den Rectangle'dan Center Rectangle'ı seçiyorum. Şuradan 2'ye 2'lik bir rectangle. Tekrar rectangle, center rectangle'ı seçiyorum. Şu üst çizdiğimiz çizgiden 4'e 4 bir rectangle. Şimdi şu küçük kareye geliyoruz. Aynısını büyük içinde yapacağız. Center Diameter Circle'dan şuradaki karenin şu ucuna, şuradaki ucuna bir daire çizeceğiz. Şuradan şuraya kadar 2 milimlik bir daire. Şimdi trim'e geliyoruz. T'ye de basabilirsiniz. Söyle. Tamam. Söyle. Söyle. Okey. Şimdi buraya da yine 2 milim yerine 4 milimlik bir daire çizeceğiz. Tamam. Şimdi yine T'ye basıyorum. Trim'e giriyorum. Şuraya, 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 şurayı trimliyorum. Şuraya. Ups, ne oldu? Tamam. Yeni bir circle çizelim. Ama önce geri alalım. Heh, tamam. Şimdi oldu. Tamam. Şimdi Finish Sketch'e tıklıyoruz. Revolve. Buradan iki parçayı seçiyoruz. Şuradan yine Circular Pattern'dan yaptığımız gibi orta şu mavi çizgiyi seçiyoruz. OK. Full olmasına dikkat edin, 360 derece. Şimdi şuradan Create Sketch'e tıklayıp şuraya bir sketch açıyorum. Şuraya yine orta noktadan 6 milimlik bir daire çiziyorum. Şimdi yine Finish Sketch'e tıklıyorum. Extrude'a giriyorum. Sonra bunu 20 milim yukarıya kaldırıyorum. New body olsun. Tamam. Şimdi Thread'den şu parçamızı seçiyoruz. Şu yaptığımız 20 milimlik parçayı. Şuradaki middle'ı işaretliyoruz. İçe doğru bükmesi için, içe doğru ezmesi için. Tamam. Şimdi geriye kaldı. Şunu çevirelim.
En alttan çevirelim. Tamam. Şimdi şunu ups, Move'dan şunu ve şunu New body yaptık ya, ondan. Şimdi 180 derece, eksi 180 derece çeviriyoruz. Sonra yukarı kaldırıyorum. Şöyle bakalım left'ten. Şuradaki yeşil çizgiye su altı gelecek şekilde. Tamam. Okey. Şimdi geriye bunu boyamak kaldı. Design'dan Render'a geliyorum. Sonra şuradan Appearance diye bir şey var. Ona tıklıyorum. Şuradan Gold. Şöyle Gold'u yapalım biz kendi çivimize. Şimdi tamam. Gördüğünüz gibi civatamız, çivimiz, civatamız hazır. Gördüğünüz gibi böyle altın rengi parlıyor. Buradan isterseniz The Design'a getirebilirsiniz. Normal şeyinde görmek isterseniz. Tamam, şimdi tasarımımız bitti. Şimdi sona geçelim. Evet arkadaşlar, umarım yaptığım civatayı beğenmişsinizdir. Oradan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.